Seninle tanıştığım günden beri ne gezebiliyorum, ne içebiliyorum, ne arkadaşlarımın yanına gidebiliyorum. Hayatım hoş geldin.
Ne çekiyorsun?
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum kurt iyice canım sıkılıyor.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm sen.
Kimin arabası oğlum bu?
Anne, canım şu bardağı kırmak istiyor.
Hayırdır?
Kırayım mı?
Hayır. Geri zekalı aptal seni.
Ulan sen hiç hayatında delikanlı gördün?
Vallahi abi görmedim.
Görmedinse abine bak ha.
Tamam abi.
Ya Zeynep aslında ne kadar zor bir hayatın var. Herkes seninle ilgili yalan söylüyor. Yani gerçekten çok zor bir hayatın olmuş.
Müge abla ben imtihandan geçeyim. Cenneti kazanmak kolay değil.
Eğer para bulamazsak duman olmuşuk.
Evet Abbascan, çok bekledim olmadı. E'si şu canım, minibüsü verirken de söyle.
Patlıcan. Soğan. Salatalık. Al. Domates. Al. Al. Ya, yanlış limon değil. Portakal. Al.
Ay limon. Al. Ne bu lan? Biber. Bu ne lan? Havuç.
Göster bakayım sana vuran hayvanı.
Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun?
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Kızlar balkona çıkın, balkona. Bakın size şimdi bir şey diyeceğim. Bu erkekler yok mu bu erkekler? Koronavirüsünü fırsat bilip sizi aldatıyor.
Evet, sloganımız şu: evde kal, evde kal, evde kal. Ben de mi? Alın bu gerizekalıyı.
Sana buradan bir koyarım, amele sümüğü gibi yere yapışın. Adanalıyık lan biz. Allah adamıyık lan! Kardeş sen de Adanalısın herhalde.
Hanım senin gözlerin rengi ne? Mavi. Lensleri çıkartsak? Ela. Yalanı çıkartsak? Vallahi siyah. Yemini çıkartsak? Şaşım oldu mu? Ayrıldık bitti.
Anam güzel ben çirkin, ben anama güzelim yar melekey. Anam fidan boyludur, yürek ateş huyludur. Aşkı bir hayal gibi yanar yüreğimde.
Onsuz geceler yana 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 yatamadım gah o yana gah bu yana.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım. Tek başıma.
Diyen boşa dememiş. Yıkık duvara güvenme üstüne uçar, el kızına güvenme ağzına sıçar diye. Aynen de öyle oldu. Tahtı tahtadan olanın tahtını yakarlar, tahtı çelikten olanın sadece arkasından bakarlar.
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimle savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo. İn aşağı oradan. Oh.
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Sakın çürük koma ha!
Aa, dalalalım. Ona tutut. Bakın en güdellilini teşti.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba.
Bu duayı dinleyen kişi dinledikten sonra amin yaz, olur mu? Allah seni ve evlatlarını korusun, esirgesin. Evine bolluk, bereket, huzur, dirlik versin. Seni asla kimseye muhtaç etmesin.
Baba hafta sonunu kiminle geçirmek istersin? A. Annem.
B, B, B.
Anne sen hafta sonunu kimle geçirmek istersin? A. Babamla mı?
Hayatımda hiç kimse istemiyorum.
Abiler ne güzel burada çalıyor. Para verin ya. Aynen. Para verin ya şuraya ya. Bak ne güzel çalıyor arkadaşlar, bakmayın ya.
Beyefendi, AVM'ye çıkacağız da sağdan mı?
Kız ne beyefendisi diyorsun sen kız?
Allah'ım tamam, pardon.
Aha geldi kaç.
Sevdamız geliyor. Davamızın lideri geliyor. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Lávate el culo que hoy te toca.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amoğlu?
İşçi adamı kim beğenir ki ne?
Kimse beğenmez mi şimdi bizi?
Yok, beğenmez.
Bu hayatta herkes işçidir amoğlu. Beğenir de beğenmezler de. Allah herkese
Arkadaşlar dünya bu teknolojiyi konuşuyor. Bakın. Bakın teknoloji. Otomotiv sektöründe bir deviz biz. Ustamız da bu işi yapıyor ya. Ustamız da kral adam. Bak. Verdi ayar 57'den. Milimetrik hassas.
Look, I just flipped the switch. I don't know nobody else.
Çıkacağım, çıkacağım. Çıkmayacaksın dışarı. Çıkmayacaksın.
Bekle bekle.